Spor haberleri. Futbol. Premier Lig devine Victor Gyökeres şoku. Teklif reddedildi, transferde son dakika. Manchester United'a fırsat doğdu. İtalyan gazeteci Fabrizio Romano'ya göre, bir Eylül'de sona erecek yaz transfer döneminden önce kadrosuna dokuz numarayı katmak isteyen Manchester United'a Sporting C P tarafından Gyökeres'i transfer etmesi için bir şans daha verildi. Arsenal için United'ı reddetti ancak İsveçli forvet, bir başka İngiltere Premier Lig devi Arsenal'e transfer olma konusunda istekli olduğu için Manchester'a gitmeye niyetinin olmadığını açıkça bildirdi. Transferi neden tamamlanamadı? Sporting C P'nin Arsenal ile yaptığı görüşmeler, forvet oyuncusunun yetmiş milyon euroluk bonservis bedelinin ödeme koşulları konusunda yaşanan anlaşmazlık nedeniyle sekteye uğradı. Portekiz ekibi tüm parayı peşin isterken, Arsenal ilk etapta altmış üç virgül beş milyon euro, kalan tutarı ise ek ödemelerle ödemeyi teklif ediyor. E K I T I K E D U N I T E D I istemedi. The Athletic'ten David Ornstein'a göre, Kırmızı Şeytanlar transfer döneminin başlarında Hugo Ekitike için bir hamle yaptı, ancak Eintracht Frankfurt forveti Liverpool'a transfer olmayı düşünüyordu. Ardından Gyökeres için olası bir hamle görüşüldü, ancak United, kulübe katılmaya istekli olmayan hiçbir oyuncuyu transfer etmeyeceğine karar verdi.